Kazma bağlarındayız. Harika bir arazideyiz yine. Arazimiz hafif eğimli olduğu için temel modelimizi gördüğünüz gibi arazinin koduna göre ayarladık. Bu arada temelimiz yine taş temel. Doğaya uyumlu bir temel olduğu için. Ön taraf yüksekliğimiz 3 metrelik bir yükseklik oldu ve merdiven basarlarımızı da ona göre ayarladık. Yukarıdaki harika manzarayı şimdi göreceksiniz. Buraya villa modelimizi yapacağız. Güzel bir villa olacak. Yutong projemiz burada gerçekleşecek. Yutong modelimizde yaklaşık olarak tavan oturumu 50 metrekare, üst loft katımız olacak. Ön tarafımız yine veranda şeklinde ayarlanacak. Bu şekilde çok yakında başlayacağız. Harika bir projeyle ve harika bir manzarayla karşınızda olacağız.